Ne yapalım?
Kolay gelsin bacım, kolay gelsin.
Hoş geldin Safa.
Sağ ol bacı, sağ ol.
Evet, bunlar benim önceki komşular arkadaşlar. Ee, bağda ekmek yapıyorlar değerli dostlar.
Çorum'un meşhur ekmeği.
Evet, Çorum'un meşhur ekmeği.
Misler Ovacık köyündeniz.
Sen Misler Ovacıklı mısın?
Hı hı.
Hmm. Misler Ovacıklı, evet, tandırda ekmek. Hay maşallah bin maşallah. Ellerinize sağlık. Çok da güzel olmuş vallahi. Benim herif gel, beni getirdi koydu. Biz kuşburnu ezdik komşuya. Dedim ekmeği de görünce kokusu geliyor ister, ister istemez.
Tabii canım.
Bir bereketli olsun komşulara deyim dedim.
İyi etmişsin.
Sağ ol bacım, sıcak olur.
Bir de izin verirlerse çekerim dedim. Çekmezlerse bir şey yok dedim. Onda hep tanıdık çıktınız anam. Önceki komşular, ben ne diyeyim.
Eski komşular, eski dostlar.
Unutulmaz, unutulmaz eski dostlar.
Evet, evet.
Of. Evet değerli canlar. Ee, eski zamanlar hiçbir zaman için unutulmaz. Ee, kadınların emeği hele hiç şey olmaz. Kadın emeği çoktur.
Emekçi, emekçi kadınlar.
Emekçi kadınlar, evet. Değerli dostlar, emekçiyiz biz. Hayat böyle bir şey. Yap, yakıştır.
Buyur yenge.
Ne yaparsak biz yapıyoruz. Çoluğumuz çocuğumuz için azmediyoruz. Evet değerli dostlar. Böyle mis gibi pişirdik. Güzel yineli.
Haydi geliverin.
Ha, bak değirmenciye satmayın de.
Geldik.
Ha bacım, ha öyle de. De de. Öyle deniyor ya hani eskiden.
Al bak.
Hmm. Bacım senin oğlanla benim oğlan da arkadaş zaten. Aynı okula gittiler.
Evet, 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 evet.
Aynı şeylere gittiler. Aynı şey, askerler.
Melek gülsene. <laughs>
YouTube'dan bakacak şimdi bu.
<laughs> Evet canım.
İyi, akşam izleyelim.
Evet, gülüşünüz ne gelsin, sohbetiniz, muhabbetiniz.
Evet evet. Benim o gün de
Çok yorulduk. Nasıl sohbet edelim şu yorgunluğuna?
Aman evde işim var ama çok boş verin, yapmayacağım. Şimdi ekmek yapıyorum.
He, öyle diyeceğim.
He öyle diyelim. Evet değerli dostlar. Emek. Önce hamur yapıyoruz böyle. Unu eliyoruz. Evet. Böyle bir taraftan Aynur bacı da un eliyor.
Yemekleri yığdı dışarıya.
Değirmenci gibi olmuş. <laughs>
Olsun olsun, bir şey olmaz. Süsümüz kaçmıyor, boş ver. Her zaman şey olmaz ya, bu emek olmayınca yemek olmuyor, boş verin. Evet değerli dostlar, böyle yapıyoruz ekmeğimizi.
Böyle çıkarıyoruz. Şu biçim atıyoruz.
Oh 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 oh, ellerini seveyim. Oh maşallah.
Vay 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 vay.
Evet, nar gibi oldu, nar gibi, nar gibi, nar gibi.
Hadi ver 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 ver.
Hah.
Ekmekçi aranıyorsa.
He.
Saim abi der ki kara ay gibi çıkmışım.
He he.
İsmail abi.
Tandırın güzelliğidir.
Yemek yesene yemek.
Tandırın güzelliği.
Tandırın güzelliği. Evet, benim de var tandırım. Şeyim de ben yapmadım daha, yapacağım.
Aynur'u çek Aynur'u.
Aynur'u da çekeyim, evet.
Yumururken.
Aa, hamur yum. Kız ben karıyım kız. Yorulduysan ben karıyım Aynur bacı.
Sağ olun canım.
Vallahi.
Vallahi.
Karlı karlı.
Zaten çörek
Hı. Bir taraftan da hamur yapıyoruz değerli dostlar. Bir taraftan yumak yapıyoruz böyle.
Çorum'un bayanları böyle değil mi?
Hı.
Vallahi.
Heh.
Aziyet olmayınca yemek olmuyor.
Aynen öyle.
Vallahi.
Siz ne yapıyorsunuz?
Bunlar yemek yiyin, yemek var.
Oh! Yok sağ ol.
Vallahi yemek var.
Yok annem. Vallahi yiyecek halde değilim.
Olsun vallahi olmaz ya.
Yok, kaba, sabah kahvaltımızı yaptık geldik e, herifine.
He olsun.
E, kuşburnumuzu ezdik.
Bunu senin de mi?
Ocağa koyduk. Ben ekmek yapıyorlar deyince ben dedim bir gideyim.
Kuşun senin de mi var?
Kimemiş dedim. Tanıdıksa giderim. Tanıdık değilse benim değil. Evet, güzel yine eledik. Hamurumuzu yapıyoruz. Şey, un nerenin?
Güneş.
Güneş mi?
Evet, güneşin.
Hmm, çok güzel ediyor ama. Bir gün bekleyince var ya, çok ele geçmez.
İyi bir fıkra biliyorduk da bitti.
Kız <laughs> yok, sansürlü olmasın da güzel bir fıkra anlatın bizde.
Çok güzeldi vallahi.
Mısırı çıt çıt yeme dedi. Tek tek ye dedi.
<laughs> İyi, o da güzelmiş.
He.
İyi. Vallahi sohbet muhabbet yok yok.
Yok değil mi? Başka yok.
He. Sohbet muhabbet.
He diyor bak.
Evet, ellerinize sağlık arkadaşlar.
Vallahi önce bana yaptı.
Sana da mı yaptınız ekmek?
Ya bana da yaptı. İki torba.
Hmm. İyi maşallah.
Ya. Hep beraber.
Ekmeksiz.
Hmm. Kadro tamam diyorsunuz he?
Aha, biz grubuk böyle.
Yok, iki kişi kaldı.
Ekmek yaptıran varsa.
Hmm. İyi iyi, sırayla yapıyorsunuz. Oh ne güzel.
İnşallah yorumda yazarlar size ekmek yaptırmak istiyor.
Evet.
He.
Yani bizim YouTube değil ya arkadaşım.
Hmm. He, evet.
YouTube'da görüyor.
Görürsün, kendinizi görün bacım. Bak bana şöyle. Bakın şöylecik. Ha.
Tamam abi, karı şurada nasıl maya gibi çıkmış. <laughs>
He, Sami abi bak karın fıstık gibi çıkmış ha.
He.
Benim bacım aslan aslan.
Çıkıyor mu? Çıkıyor.
Hı.
Kırmızı onun.
He.
Kırmızılar, kırmızılar, kırmızı çok yakışıyor. Güzeller. Ellerinize sağlık. Evet.
Sağ ol sen de.
Hadi kolay gelsin.
Hadi çok sağ
Allah
Haydi bay
ol.
bereket versin.
bay.
Sıcak al, sıcak
Sağ ol.
Bu kadar.
al.
Yeter. Sağ olun.
Eline diline.
Teşekkür ediyorum.